Merhaba. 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 Şu an A'dan Z'ye support oynama dersi, A'dan Z'ye destek karakterleri diye bir seri çekmeye karar verdim. Bundan dolayı şu an gör, görmüş olduğunuz destek e, karakterlerin hepsini tek tek oynayarak bir seri yapmaya çalışacağım. Bildiğim her yani bildiğim her şeyi anlatmaya çalışacağım, hiçbir şey kendime saklamadan. Umarım hani sizin de işinize yarayacak şekilde konuşabilirim. İşinize yarayacak şey, şekilde şeyler gösterebilirim. Hemen bir başlayalım. Benim yani benim en çok oynadığım karakterle başlamak istiyorum önce, öncelikle. Ya da şey mi yapsak? Direkt alfabetik diyeyim. Yani direkt yukarıdan böyle böyle mi gitsek diye bir karar vereyim şimdi. Çünkü bu daha ilk ders olduğundan dolayı hani şu an direkt hep birlikte şey yap, yap, yap- yapıyoruz yani. Belki buraları keserim. Hani bilmiyorum. Bence hani karışıklık olmasın, o yüzden direkt böyle soldan sağa gidelim. Ben Alistar'ı aldım. Bir başlayalım. Ya da baş, başlamayalım. Ondan önce ürünleri ayarlayalım diyeceğim ama zaten ürünleri internetten bul- bulabilirsiniz. Hani el alem ne yapıyorsa siz de aynı şeyleri yapabilirsiniz. Ben hani internetten bakıyorum ürünlere. Hani kendi ürünlerimi yapmıyorum. Karakterimiz bir gelsin. Baş, başladık. Hemen biz bir mid- gidelim biz bir. Bunun burada karakter do karakteri karşı tarafa karakter koyma diye bir şey yok muydu? Neyse, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Ben şuradaki oyunun seslerini ben bir kapatıyorum. Kapattım. Tamam. Direkt yet- yeteneklerimize biz bir verelim. Tamam, iyi, iyi, güzel. Hemen ben, ben an- an- anlatayım olayları. Alistar'ın Q, Q yeteneği yere bir çember vurur, yere, yere bir alan vurur. Buradaki karakterleri havaya doğru zıplatır. İlk, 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 ilk başta böyle kağıtta yazanı söyleyeceğim. Daha sonra nasıl oy, oynanılabilir onlardan bahsedeceğim. Hani direkt herkes o zaman Q'ya basardı diye. Yani eğer hani herkes böyle sadece okuyup oynayacaksa herkes yazıyı okurdu. Herkes aynı şekilde oynardı. Ama öyle değil.
O yüzden hani detaylı bir şekilde konuşacağım. W'si işte belli bir alan içindeki rakibi iter. Mesela ben bu taraftan it, it, itiyorsam, hani mesela adam burada, ben buraya bastım, bu koştu koştu kafa attı. Rakip direkt arkaya doğru gider böyle. E'si böyle sizde bir tane çember oluşturuyor. Buradaki çemberin içine kalan herkese de saniye başı hasar veriyor. Eğer bu şampiyon olsaydı altta bir tane bar da olacaktı. Oradaki bar beşlendiği zaman ilk vuruşunuz adamı stun atacaktı yani. Ve stun süresi de kaç saniyeymiş? Bir saniyeyle bir saniyeliğine stun at, atıyormuş. Direkt Alistar'ın en bilindik kombosunu göstereyim öncelikle. W ve Q'ya aynı anda basıyorsunuz deniliyor ama fakat o yanlış. Çünkü yani olay hani öyle söyleniyor ama o yanlış. Mesela şöyle göstereyim. Mesela adam burada, mesela ben W'ye bastım, direkt Q'ya bastım, direkt bizim kombomuz direkt şey oluyor. Fail oluyor. Yani bizim kombomuz direkt becerilemiyor. Hatalı oluyor. Olmuyor. Mesela normalde W Q kombosu bu değil. Onun yerine bizim bu komboyu yap yapmamız için mesela adam yine uzakta bir şey seçip adam uzakta ya, yani rakip uzakta komboyu yapacağımız karakter. Daha bizim karakter ilk havalandığı anda direkt Q'ya basmanız gerekiyor. Mesela benim karakter bur burada bakın. Gördünüz. Yani direkt W ile Q'ya Q'ya aynı anda basmayacaksınız. Sizin karakteriniz ilk havalandığı anda basmanız gerekiyor bu Q'ya. Çünkü yani bunu çember mesela genelde herkes yani genelde çem genelde şu şey açık oy, oy, oynanıyor çünkü oyunlar. Ee, otomatik şekilde oyna, oynanıyor oyunlar. Mesela burası Q açık olsun şey olmasaydı direkt yani otomatikte kullan, kullan kullanılmıyor genelde. Gö gösteremedim şu anda. O yüzden hani W'ye bastıktan sonra W Q kombosunda W ile karakterimiz hareket ederken, havalanırken zıplama anında Q'ya basmamız gerekiyor. İkinci bir combo, ikinci bir combo. Bu daha rahat yapılabilecek ama daha e, etkili bence. Etkili demeyeyim ya. Hani yerine göre değişir mesela. Bir flash mesela bir flash Q zıp zıp zıplatırsın, sonra adamın arkasına böyle şey yaparsın. Demin basamadım çünkü şuradaki bizim imleç kırmızıdaydı. O yüzden basamadım. Hani şey olunca olmuyor ya. Git gidemedim falan filan vesaire vesaire. Neyse. Yaptık. Ah olmadı. Bir dakika. Rakip, rakip minyonlar bir gelsin. Ya da başka yerden. Heh. Bir daha bir gö göstereyim. Demin gö gösteremedim. Bu arada bu ilk seri videosu olduğundan dolayı biraz sıkıntı olabilir. Mesela Q'ya bastım. Arkasına geç, arkasına geçtim, attım. Tabii siz daha düzgün yaparsınız.
Diğer bir şey iyi gö- göstermiştim zaten. Bu ult, ultinin ne olduğundan bahsedeyim. Şey yedi saniye boyunca daha az saldırı, büyü falan alıyorsunuz. Yani ultiye bas, adamların içinde biraz daha fazla yaş yaşarsın. Zaten adamlar sana eğer skill'lerini atarlarsa falan direkt yani daha az canın gider. Ama şu var, ultisinin çok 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 büyük bir özelliği var. Ultisine bastığın an tüm C C, tüm sen, tüm sendeki tüm C C'leri kaldırıyor. Yani mesela rakipteki mesela bir işin ultisi tab buradan gelip ta seni burada vuracaksa, arkadaşını vuracaksa sen buradan buraya bir tane flash atıp sonra direkt ultiye basabilirsin. Böylece oradaki C C, oradaki en az üç üç buçuk saniye sürecek C C'yi bir tek sen yemiş olursun. Ve o C C'yi de hani ult, ultine bastığın zaman direkt yok olur. Tamam. Başka şeyden bahsedeyim. Heh, şimdi mesela rakip rakip şampiyon var diyelim şurada bir tane, tamam mı? Buradaki rakip şampiyona gidip şöyle W Q atabilirsin. Bu çok güzel bir şey. Fakat mesela takım savaşlarında bunu yapabilirsin. Bu çok güzel bir şey. Fakat şu var. Sen böyle yaparsan eğer senin ligin düşükse senin A D C'ni koruyacak hiçbir karakter kalmıyor arkadaşım. Tamam mı? O yüzden takım savaşlarında eğer Challenger değilsen fokus atmak yerine bu Alistar karakteriyle, çok ciddiyim çünkü ben tekrar tekrar denedim ben bu sahneyi. Zaten has hasarın falan da yok. Hani karşıya gitsen de olmuyor. Anca bir yas Yasuo'nuz falan varsa anca o zaman combo için yapabilirsin. Onun dışında sürekli A D C'nin kıçının dibinde durmalısın. A D C'ne bir, biri mi girdi? Önce Q'la bir zıplat. W atma. Çünkü W atarsan uçar uçar hani flash atar. Mesela sen tam W attığın zaman rakip flash atarsa yani o W'nu failliyor. O yüzden rakip mi girdi? Direkt Q'ya bas. Burada Q'nun mesela dibinde diye düşünme. Direkt Q'ya bas. Bakın tam buradaki şeyi de zıp, zıplatıyor. Gördünüz yani. Q'nun menziline çok dikkat etmelisiniz. Q hani animasyonu falan yakında gözüküyor. Hemen dibinde gözüküyor ama öyle değil. O yüzden takım savaşlarında kazanmak istiyorsanız, Challenger altıysanız A D C'nizin yanında durmanızı, A D C'nizin yanında durmanızı tavsiye ederim. Onun dışında takım savaşlarında eğer bir e, güz, güz, güzel bir pozisyonunuz varsa direkt rakibin direkt arkasında durun, tamam mı? Arkadaşlar hiçbir skill mes- mesela ben daha yeni attım şuradaki skill diyelim. Adamın yani adam benim şu an bekle W'mun bekleme süresi olmadığını, W'mun bekleme süresinin olduğunu biliyor. Ama siz yine de rakibin arkasında durun. Hiç kimse arkasında W'su yani W'su olmuş bir Alistar'ın ya da W'sunu bekleyen bir Alistar'ın olmasını istemez. Yani kesin rakip hem karşıdaki takım arkadaşlarınızı kite'lamaya çalışır, dodge, dodge'lamaya çalışır. Hem sizin o W'nüzden sizin onu takım arkadaşlarınıza atmanızı, atmasın, atmanızı istemeyeceğinden dolayı siz sizden de kaçmaya çalışır. Yani Alistar oynarken bekleme W'nüzün bekleme süresinin olmasının hiçbir sıkıntısı yok. Yani rakibinizin artık arkasındaysanız direkt adamı ya da adamı demeyeyim, direkt rakibinizi tedirgin edersiniz.
Bunlar bu kadardı. Başka da bir şey. Eşya derseniz eş, eşyayı ve ürünleri internetten bak, bak, bakıyorum hani. Artık kim hangi eşyayı al, al, alıyorsa siz de onları alabilirsiniz. Ama son bir şey demek is-, istiyorum. Eğer karşı, karşınızda beş tane A P yoksa ya da beş tane A D yoksa kesinlikle bunu tavsiye ederim. Neden? Çünkü şu an alamadım neyse. Çünkü direkt saldırı hızı ver, veriyor ve sizin E yeteneğiniz ya da şuradaki Q'nuzdan zıp, zıplattıktan sonra hani ben gö-, göstermişim yani mesela. Yani sizin E, E yeteneğiniz direkt adamın re-, yanında olmalı ki siz rakip adam demeyeyim. Rakibinizin yanında olmalı ki siz rakibinizi vur, vurabilin. Direkt. Mesela E'ye koştuk ya, bir şekilde koşup vurup daha sonra rakibinizin arkasına geçip Q, W falan atmanız gerekiyor. Büyük ihtimal yani eğer beklediğiniz bir insan değilse öyle daha hoş olur. Onun dışında mesela bir combo attıktan mesela rak-, rakibi böyle W Q değil, rakibi mesela Q'la Q'la zıp, zıplatıp rakibin arkasına geçip to-, tekrar, tekrardan takım arkadaşınıza atmak is-, istiyorsunuz mesela. Koşun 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 koşun. Q'ya bastık. Buraya geldik ve direkt böyle at, atabiliriz. Yani o yüzden hani rakipten daha hızlı ol-, olmalısınız. Bu ayakkabı kesinlikle doğru değil. Çünkü Alistar'la ilk kombodan sonra bu olay bitiyor yani. Bakın ilk hasarı ye-, yediği zaman direkt hareket hızı yirmi beşe kalıyor. Bu ayakkabıların bile ha-, hareket hızı kırk, kırk beş yani hiç gereği yok. Bu ayakkabıyı Alistar'la tavsiye etmiyorum ben. Ama bu ayakkabıyı Alistar'la tavsiye et-, ediyorum. Bu kadardı. Um-, umarım ilk seri hoşunuza gider. Elimden geldiğince düzgün anlatmaya çalıştım. Bye.